Hepinize sevgiler arkadaşlar. on beş Eylül Salı gününde ne gibi astrolojik etkileşimler var onların üzerinden geçelim. E, Ay e, çoğunlukla günün büyük bir kısmında Aslan Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Ancak e, bunu akşamüstü saatleri itibariyle boşlukta gerçekleştirecek arkadaşlar. Yani hani gün içerisinde hani o duygusal anlamda gurur ve egomuzun ön planda olacağı, başarılarımızla, yeteneklerimizle, becerilerimizle takdir görmek isteyeceğimiz hissiyatımız devam ediyor durumda olacak. Diğer taraftan Aslan Burcu tabii ki aşkla alakalı konuları da temsil ettiği için aşk arayışlarımız varsa Salı günü yine bununla ilgili olarak enteresan gelişmeler var. Onlardan da bahsedeceğim birazdan. E, saat saat gidelim. Pazartesiyi salıya bağlayan gece yarısından sonra iki sularında arkadaşlar Güneşle Plüton arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Bu etkileşim dört beş gün etkilerini sürdürür arkadaşlar ve çok güzel bir etkidir. E, Plüton e, Oğlak Burcu'nda toprak elementi, iş ve kariyer meseleleri, patronları simgeleyen, e, üst düzey kişileri simgeleyen, C E O pozisyonlarını simgeleyen bir e, yerde. E, Güneş ise Başak Burcu'nda, yani titiz, hassas, detaycı çalışmalar yaptığımız, e, başarılarımıza takdir görme burada da var gene veya ortaya koymak istediğimiz, mükemmele ulaşmak istediğimiz o çabaların karşılığını almak yönünde kararları aslında şu anda ifade ediyor. İkisi arasındaki destekleyici etki şu zamana kadar gösterdiğimiz çabaların e, sonucunu, ektiklerimizi biçebilmekle ilgili konuları e, otorite pozisyonunda, müdür, amir veya iş yerinin sahibi, patron pozisyonunda kariyer meseleleriyle ilgili, işle ilgili görebilmek yönünde fayda sağlayabilir arkadaşlar. Özellikle e, devletle alakalı konularda şu an iş bekleyen, belki atama bekleyen, belki hani buralarda bir takım e, iş başvuruları olan, buralardan haber bekleyen arkadaşlarımız varsa onlar için güzel haberlerin de ekstradan ortaya çıkması söz konusu olabilir ama her birimiz adına e, bu zamana kadarki çabaların karşılığını görebileceğimiz e, o patron ya da müdür pozisyonunda artık otorite olarak kimi görüyorsak onun böyle kolumuza girip hadi şimdi beraber gidiyoruz, ben senin arkandayım, devam et, ne yapıyorsan haklısındır diyebileceği e, bir süreç olacak. Güneş Plüton pozitif etkileşimi tuttuğumuzu kopartmakla alakalıdır arkadaşlar. Alacağımız kararlarda, gerçekleştirmek istediğimiz ideallerde istediklerimizi elde edebilmemiz çok daha rahat ve kolay olacaktır. Ee, neler var başka etkileşim olarak? Akşamüstü saatlerine geldiğim zaman arkadaşlar saat on sekiz sularında Ay ile Mars arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Her ne kadar Mars retro pozisyonda olsa bile Ay ile Mars arasındaki pozitif etkileşim hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi nispeten biraz daha etkili bir şekilde ortaya koyabilmek, biraz daha canlanmak, hareketlenmek, motivasyonumuzu net bir şekilde sağlayabilmek, konsantrasyonumuzu en azından toparlayabilmek konusunda bize fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bu etkileşim sonrası yalnız ay boşluğa giriyor. Akşam yirmi bir otuz sularına kadar da o şekilde kalacak arkadaşlar. Ama oraya varmadan önce Saat on sekiz otuz sularında Venüs'le Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. iki üç gün etkilerini hissedebiliriz arkadaşlar. Venüs-Uranüs arasındaki stresli etkileşimlere skandal etki-, etkileşim diyorum ben. Neden böyle söylüyorum? Şimdi Venüs zaten aşkı temsil eden gezegen. Uranüs de ani, beklenmeyen, sarsıcı, marjinal, sıra dışı gelişmeleri beraberinde getiriyor. Venüs'le Uranüs arasındaki stresli etkileşim aşk konusunda yıldırım aşkları tetikleyebilir. Bir anda hiç beklemediğiniz bir aşk fırsatıyla karşılaşabilirsiniz. Böyle bir niyetiniz varsa tabii ki. E, fakat Venüs'le Uranüs stresli olduğu için buradaki aşklar böyle saman alevi gibi oluyor. Yani çok uzun vadede, çok uzun ilişkilere varmıyor bir türlü. E, diğer taraftan Venüs tabii ki Aslan Burcu'nda olduğu için o aşkta biraz daha gurur ve okşanmayı isteyen bir hal ve tavır içerisinde. Dolayısıyla hani Uranüs stresli etkileşimi bir anda karşımızdakilerin bize böyle davrandığını hissediyor olmak yönünde etki edebilir. Veya bize bu şekilde davranan kişiler bize daha çekici gelebilir diyeyim. Ee, ama hani orada da gene böyle dediğim gibi ayakları yere basan bir durumdan söz edemiyoruz. E, finansal temsiliyeti var Venüs'ün. E, Uranüs'te zaten finansı temsil eden Boğa burcunda parasal anlamda lükse eğilimimiz kaçabilir arkadaşlar. Paranın e, kontrolünü kaybedebileceğimiz bir gün olabilir. Dolayısıyla finansal anlamda atacağınız adımlarda çok çok dikkatli olmanız gerekiyor. E, reklam kokan aşklar bu dönemde işte hani ünlüler camiasında veya magazin dünyasında gündeme gelebilir, karşımıza çıkabilir Venüs-Uranüs arasındaki etkileşimle birlikte. Akşam yirmi bir otuz sularında ise Ay Başak Burcu'na geçiyor arkadaşlar. Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek zaten on yedisinde, işte Ay şu an geçiş yapıyor yani on beşinde yirmi bir otuz sularında. Yani hepimiz biraz daha titiz, hassas ve detaycı çalışmalarımız içerisinde olacağımız, e, mükemmele ulaşmak isteyeceğimiz, e, ortaya koymuş olduğumuz performansın karşılığını hissetmek isteyeceğimiz ama bunu yaparken de gerçekten e, ne kadar çok sorumluluk verirlerse versinler bıkmadan, usanmadan, yılmadan e, oradaki o mükemmelliyetçilik e, te, temasını hayata geçirmek isteyeceğimiz bir sürece giriyoruz duygusal anlamda. Burada özellikle söylemem gereken şey hizmet etmek ve karşımızdakilerin arzu ettiklerini eksiksiz yerine getirmek duygusu biraz daha ağır basacaktır. Gölge yönler olarak biraz eleştirel yönümüz ön plana çıkabilir. Yani biz mükemmele ulaşmak istediğimiz için etrafımızda insanların yapmış olduğu işleri beğenmeyebiliriz. Onları eleştirebiliriz. Aşırı meraklı olabiliriz arkadaşlar. Ve tabii ki yani sürekli hizmet etme teması ön planda olduğu için e, böyle Allah'ım bir şey yapmayı unuttum, bir şey daha vardı, neydi acaba Allah'ım deyip böyle bir anksiyete moduna kendimizi sokabiliriz. Bu da gölge yönler olarak dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi olur. on beş Eylül kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.